Merkez Bankası yeni bir faiz indirimi daha yaptı Eylül ayındaki toplantıyla birlikte ve şimdi bu toplantıdan sonra beklentilerimizi biraz konuşacağız ama öncesinde bir önceki videoma gelen yorumlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok fazla teşekkür mesajı aldım, çok fazla destek mesajı aldım. Bu tamamlayıcı emeklilik sistemiyle ilgili yapılacak düzenlemeleri aslında orada biraz değerlendirmiştik. Dolayısıyla biraz da sizlerin sesi olmaya çalıştığım bir yayın oldu. Eğer tamamlayıcı emeklilik sistemi videosunu izlemediyseniz mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Bireysel emeklilik yatırımcısına neler getiriyor, otomatik katılım tarafına neler getiriyor, hepsini detaylı bir şekilde incelemiştik. Destekleriniz için ben bir kez daha teşekkür ediyorum ve şimdi artık burayı değerlendirmeye başlayalım. Zaten bir faiz indirimi bekliyorduk. Bir önceki toplantıda da bir faiz indirimi yapılmıştı ve burada da 250 baz puan gibi ciddi bir faiz indirimi yapıldığını düşünüyorum ben. Buradaki beklentiler neler oluştu onları tabii konuşacağız ama öncelikle ne durumda olduğumuza bir bakalım. Şimdi burası, bu grafik bizim faizimiz, yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın politika faizini gösteriyor. Mart'ta yani 2024'te %50 civarıyla biz gidiyorduk bu bantta ve sonra bir düşme arifesine girdik, yani indirim döngüsüne girdik. Fakat ne oldu? Mart'ta bir siyasi kriz yaşandı ve oradan sonra tekrar artırılmak durumunda kaldı. Bir miktar daha öyle gittikten sonra yeniden indirim döngüsüne girildiğini görüyoruz. Grafik aşağıya doğru dönmüş durumda. Yani üst üste toplantılarda indirimler geliyor. Dolayısıyla bir indirim döngüsü içerisinde olduğumuzu söylersek yalan söylemiş olmayız. Doğru bir tespit yapmış oluruz. Bunun yanında beklentiler ne olacak burada? Tabii ki hemen akıllara hisse senedi tarafı geliyor. Orayı detaylı inceleyeceğim ama para piyasası tarafında bir miktar gerileme olacak. Para piyasası fonlarında garanti getiri demiştik orası için. O garanti getiri imkanı devam ediyor. Şimdi para piyasası fonlarını şurada değerlendirelim. Bakın %4'e yakın getiriler var bir ayda. Özellikle emekliliğine artık çok az kalan ya da şu anda risk almak istemeyen, ortamı riskli bulan BES yatırımcısı açısından çok güzel garanti %3 ile 4 arasında değişen bir getiri imkanı var para piyasasında. Ve burada en önemli avantajlardan bir tanesi de biliyorsunuz BES yatırımcısı stopaj ödemiyor. Yani dışarıda siz BES haricinde bir para piyasası fonuna yatırım yaptığınızda şu anda çıkışta %17.5 stopajınız var. Ancak BES tarafında 56 yaşa kadar tuttuğunuzda bütün getirilerinizden çıkarken %5'e dayalı bir defa ödüyorsunuz. Dolayısıyla bu da para piyasası fonlarını BES açısından çok cazip bir hale getiriyor. Fakat biz bu fonları her zaman bu kadar yüksek getiri yaparken bulamıyoruz. Ancak böyle dönemlerde, faizin görece yüksek olduğu dönemlerde bu getirileri yakalayabiliyoruz. Şimdi bu faiz indiriminden sonra ne olacak hocam? Bunlar 3.78 getirirken bir anda yarın 2.5 mu getirmeye başlayacaklar bir ayda? Hayır.
Hafif bir gevşeme olmasını ben bekliyorum. Şu önümüzdeki bir haftalık süre içerisinde tam manasıyla oturana kadar belki biraz getiriler kısıtlanabilir. Hatta negatif yazan para piyasası fonları da olabilir. Ancak sonraki dönemde toparlayacaktır. Benim görüşüm 3 ila 3,5 arası gibi bir bant aralığında gerçekleşeceği yönünde para piyasası fonlarının aylık getiri tarafı özellikle risk almak istemeyen ve emekliliği gelenler için hala cazip duruyor BES fonları açısından. Diğer tarafta yerli hisse senetlerine bakalım. Şimdi orada siyasi riskler var diyoruz her zaman. Dolayısıyla bir problem. Ama hisse senedi piyasasının gitmesi için ne gerekiyor? İşte faizlerin, yani Majör Merkez Bankası'nın faizleri düşürmesi gerekiyor. Şu anda böyle bir ortam olduğunu aslında görüyoruz. Biz yavaş yavaş aşağıya doğru gidiyoruz. En azından şu %50'lik zirvemizden aşağıya doğru gidiyoruz. Bu pozitif yerli hisse senedi piyasaları açısından. Bir de M2 para arzı dediğimiz, yani sisteme yapılan para arzına bakıyoruz Merkez Bankası'nın sistemdeki. Bunda da açıkçası ciddi bir kesinti göremiyoruz. Yani para arzı da yukarıya doğru bakın ay ay devam ediyor ve yukarıya doğru artmaya devam eden bir para arzı var. Dolayısıyla bu da yine yerli hisse senetleri için pozitif. Hocam bu kadar pozitif bir ortamda bunlar niye gitmiyor? Şimdi iki tane sebebi var. Birincisi, henüz biz faiz indirimine yeni başladık. Yavaş yavaş aşağıya doğru gidiyoruz. Bu bir. İkincisi, burada şirketlerimiz hala kar yazmakta zorlanıyor. Bilançoları takip ediyorsanız ikinci 3 aylıklar. Dolayısıyla bilançoların düzelmemesi ve burada yaşanan bir takım siyasi krizler aslında yerli hisse senetleri fonlarının gitmesini engel oluyor. Aslında şöyle göstermek istiyorum, söylemeye çalıştığım şey, bakın burada pozitif bir ortam var diyoruz her zaman. Zaten uzun vade için hala yerli hisse senetlerinde pozitif bir ortam var aslında ama yani grafik yukarıya doğru, bu gördüğünüz BIST 100 yukarıya doğru geliyor. Belli bir noktada zirve yapıyor Borsa İstanbul. Tamam diyoruz, artık yolu açıldı, faiz indirimleri vesaire diyoruz. Bir hikaye yazmaya başladık, bir hikaye oluşmaya başladık diyoruz. Bir siyasi kriz yaşıyoruz. Mart'ta yaşadığımız kriz ve ondan sonra aşağıya doğru tepe taklak oluyoruz ve gidiyoruz. Daha sonra yine bir toparlanma arifesi yaşıyoruz. Hatta Mart'taki zirvemizin de üzerine çıktı. BIST 100 Mart'ı da geçti, yukarıya doğru gitti. Yine orada da bir problem gördük ve faiz indirimlerine rağmen tepe taklak olduk. Dolayısıyla bu siyasi krizler ortadan kalkmadığı sürece maalesef yerli hisse senedi piyasasında sorunlar olduğunu düşünüyorum ben ve açıkçası burası ne zaman düzelir onu tam kestirmek mümkün değil. Evet, konjektürel olarak sorarsanız uygun bir ortam bence var. Yani buradaki para arzı, faizlerin aşağıya doğru gidiyor olması ve yurt dışında Fed'in faizleri de indirmeye başlamasıyla birlikte açıkçası bir hikaye olduğunu ve buradaki stresin birikmeye başladığını düşünüyorum ve yukarı yönlü hareketini yapacaktır.
Ama sizler burada yatırımcı olarak hocam ben bunu beklerim, benim için problem yok, bu riskleri de ben satın alıyorum. Burada ben biriktirme yapıyorum. Hisse senedi fonlarında, temasız, özellikle temasız hisse senedi fonlarında beklerim diyorsanız bir problem yok. Hatta uzun vadeciyseniz portföylerinizde zaten bulunabilir. Yine bir sıkıntı yok ama belli bir oranda tutabilirsiniz. Fakat burada bir fırsat maliyeti var bu işin. Yani burada ısrar etmenin bir fırsat maliyeti var. O da nedir? Dolayısıyla siz şu anda yabancı hisse senedi piyasasında rally var. Bunu kaçırıyor olabilirsiniz. Yurt dışında, Amerika'da özellikle. Bunun yanında gümüşte, altında yukarı yönlü hareketler var. Bunları kaçırıyor olabilirsiniz. Dolayısıyla bununla ilgili önlemleri alıyorsanız, portföylerinizde diğer fonları tutuyorsanız bence bir sorun yoktur. Yani burada da yazmıştım aslında önümüzdeki dönem için yabancı hisse senedi fonları, gümüş fonları ve altın fonlarında pozitif beklentimiz devam ediyor. Bu fonlarla ilgili zaten sürekli olarak yayınlar yapıyorum. Kanalı takip ediyorsanız hani hangi yabancı hisse senedi fonu, hangi gümüş fonu, hangi altın fonu kısmını zaten bu şekilde konuşuyoruz esasında biz. Dolayısıyla evet, yerli hisse senedi hala cazip, ucuz, ancak ne zaman toparlayacağı, bu risklerin ne zaman ortadan kalkacağı belli değil. Diyorsanız ki hocam ben çok uzun vade için yatırım yapıyorum, mutlaka portföylerinizde bulundurun. Ancak bir taraftan da kaçan bir tren olduğunun lütfen farkında olun. Burada dolar TL'ye de bakmak lazım. Dolar TL'nin de yukarı yönlü hareketleri küçük küçük de olsa var. Dolayısıyla TL yatırımların yanında mutlaka dövize endeksli işte gümüş gibi, altın gibi ya da yabancı hisse senedi pozisyonları gibi pozisyonları tutabilirsiniz. Son olarak faiz indirimleriyle birlikte gündeme gelen borçlanma araçları fonlarına bakmak istiyorum. Şimdi buradan yine Tefas'tan borçlanma araçları fonlarına gelelim. Bakın şurada para piyasasını silelim. Borçlanma aracı tarafında bir ayda West'te sadece 2,83'lük bir getiri vardı. Diğerleri çok zayıf kaldı. Belki bu faiz indirimiyle birlikte işte o yeni tahviller eski tahvillerle makas biraz daha açılacaktır ama 3 aylıklarda yine %10'u yakalayanlar var. Dolayısıyla faiz indirim döngüsünden bu fonların yararlanacağını lütfen unutmayalım. Borçlanma araçları fonlarının orta vadeli olanları özellikle daha dengeli olduğunu söylemek mümkün. Fakat burada da yine borçlanma araçları fonlarını seçtiğinizde de aynı şekilde dolar TL riski aldığınızı unutmayalım. Yani dolar TL yukarıya doğru giderse, kur yukarıya doğru giderse burada getirileriniz biraz törpülenir. Yani buradaki 2,83'lük getiriden sizin doların ne kadar yukarıya gittiğini de silmeniz lazım. Dolayısıyla buna göre hesap etmek gerekiyor. Bu anlamda ben bizim kanalın takipçisi zaten genelde BES yatırımcısının da çoğu uzun vadecidir. O yüzden Beklentilerimizi lütfen doğru belirleyelim ve güzel bir pozisyon alalım. Mümkün mertebe her enstrümandan sepetinizde bulunması güzel olur. Yabancı hisse senedi, altın, gümüş, yerli hisse senedi bir miktar tutabilirsiniz. Dolayısıyla uzun vadede bu şekilde sepette bulundurabilirsiniz. Ama her zaman söylediğim gibi bunu söylediğimizde yapılan en büyük hatalardan biri özellikle küçük portföylerde, yani ilk 100.000 TL'ye kadar olan BES sözleşmelerinde sepet yapacağım derken 100.000 liralık portföyü lütfen 5 tane, 6 tane, 7 tane fona bölmeyelim. Orada biraz daha riski artırmamız gerekiyor. 2 tane fon belki ama birbirine zıt, yani bir tanesi altınken bir tanesi gümüşken bir tane de hisse senedi gibi. Yani bu çeşitlendirme yapmanız lazım. Fon çorbası olmaması için zaten videolar çekmiştik. Özellikle küçük portföyler, ki küçük portföyler aslında çok fazla yeni açılan, çünkü BES Türkiye'de daha yeni yeni ortaya çıkıyor, insanlar tarafından biliniyor. En azından fon değişiklikleri yeni yeni yapılmaya başladı. Dolayısıyla bu anlamda dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi önümüzdeki perspektifte de eğer enflasyon rakamları düzgün gelecek olursa, enflasyonun azalışta artış eğiliminin düştüğünü görürsek faiz indirimleri devam edecektir. Ben bundan sonra da Merkez Bankası'nın biraz daha yavaş yavaş gevşeme noktasına geleceğini düşünüyorum ama burada ilk fırsat, ilk işaret aslında Fed tarafından. Fed'den faiz indirimi geldikçe gelişmekte olan ülkelerdeki merkez bankaları da yavaş yavaş ellerini rahatlatacaklardır. Bu yüzden ben Borsa İstanbul için acele edilmemesi gerektiği kanısındayım. En azından tamamıyla, yani bütün ayağımızla oraya girmektense hala farklı yerlerde para piyasası fonlarında bile getiri imkanı olduğunu unutmayalım diyorum ve işte bugünlük de bu kadardı.